Herkese selamlar arkadaşlar. Crysis'in dördüncü bölümüne hoş geldiniz. En son Pro Rafet'le beraber bir tane mağaraya girmiştik ama
Bir sinyal bozucu daha olmalı. Onu bulup ortadan kaldırmalıyız. O zamana kadar yalnızız. Haritada işaretlenmiş alan vadinin üç kilometre yukarısında. Bu kaya parçasından ne kadar çabuk kurtulursak o kadar iyi.
evet. En son mağaraya girdik ya.
Prophet! Lanet olsun! Prophet!
Rafet Kanks.
Bu ne sikim?
<laughs> Şimdi önce bir silahları bir kontrol edeyim.
Prophet duyuyor musun? Cevap ver Prophet, cevap ver! Siktir!
Nomad, ben harekat şubeden binbaşı Strickland. Az önce takım komutanınızı kaybettik. Giysi taraması ve arazi sinyalleri olumsuz. Orada ne altlar dönüyor?
Prophet kayıp. Tekrar ediyorum. Prophet kayıp. İki adamımız öldü. Ve az önce bir şey Prophet'ı kapıverdi.
Enerji kritik seviyede.
Kodumun şeyi onu ormanın içine sürükledi.
Seni oradan çıkartacağım evlat, bekle. Acilen bir hava aracı yolluyorum.
Pelerin kullanımda.
Olumsuz efendim. Devam edebilirim. Rosenthal'ın yerini tespit ettim. Kore askeri üssü yakınında bir yerde kazı alanında tutuluyor. Oraya gidiyorum.
Karar senin evlat ama G P S sistemimiz çalışmıyor. Sana şu anda taktik destek sağlayamayız. Sinyal bozucuyu devre dışı bırakabilirsen uydudan bölge taraması yapıp kazı alanının yerini tespit etmeye çalışacağız.
Pelerin kullanımda.
Anlaşıldı komutanım. Sağ ol.
Yardım diyorum ya.
Enerji kritik seviyede.
Şimdi bana keleş mermisi lazım. Bolca keleş mermisi lazım. Az önce şu Prophet'ın silahını almaya çalıştım da. Şimdi ben yerden bir şey aldım. Ne aldım? Şuna mı takılacak acaba? Ne diyor? Susturucu flaşı tak. El bombası fırlatıcısı. Ha, bunu almışım. Nasıl kullanacağım bunu?
Pelerin kullanımda.
Neyse. Herkes birbirine diyor. Çıkın çıkın. Çık.
Enerji kritik seviyede.
Bomba yok mu lan? Tüh. Bombam bitmiş.
Pelerin kullanımda.
Sesler yakın geliyor ama yok. Tane bulacağım.
Pelerin kullanımda.
Neredesiniz lan? Göremiyorum şu an.
Pelerin kullanımda. Enerji Pelerin kullanımda.
Şimdi her tarafta adam var.
Maksimum zırh. Pelerin kullanımda.
Oğlum bir sürüler lan. Ben, ben buradan kaçayım.
Enerji kritik seviyede.
Ya şunu hangisiydi o? Yok şu. Şunu devre dışı bırakacağız herhalde. Aynen.
İyi iş Nomad. G P S sistemimiz hayata döndü. Uydu verileri bulunduğun yere yakın bir Kuzey Kore tesisi olduğunu gösteriyor.
Pelerin kullanımda.
Koordinatları gönderiyorum. Kazı alanı için bölge taraması yapacağız.
Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede.
Oy, ilk kez ölüme bu kadar yaklaştım. Tabii mayınlara basıp ölmemin dışında. Lan oğlum nereden geldin ya?
Pelerin kullanımda. Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede.
C e... Ne yapıyorsun lan, tavuklarla fantezi mi yapıyorsun? Tek attı adam yuh.
Pelerin kullanımda.
Gel bakayım o zaman hadi. Alo.
Pelerin kullanımda.
Oğlum pompalı tek attı lan.
Pelerin kullanımda.
Gerçi canım az olabilir.
Şunu gördün mü? El bombası! Dışarı çıkıyoruz! Vurun şunu! Biri vuruldu! Gidelim.
Burada fazla mı oyalandım? Bana böyle geldi. Bu ne? Niye alamıyorum ben bu silahı? Aldım mı yoksa? Baka mı girdi? İyi gördün ya. Hiç bulaşmayacağım size. Hiç uğraşamam. Zaten mermim yok. Kayıt noktasına ulaşıldı. Oy, manzaraya bak. Manzaraya bak. Oy, sniper.
Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede. Pelerin kullanımda.
Ne var la orada, bir şey var. Silahları alıp hemen kaçayım şuraya. Oğlum.
Pelerin kullanımda.
Helikopter mi geliyor? Ne geliyor? Helikopterle uğraşamam ya. Ha, köprüden geçeceğiz. Oğlum adam vurdu vurdu.
Enerji kritik seviyede.
Ben nasıl geçeceğim buradan? Şimdi mermim var mı? dört mermi var. Güzel. Şimdi bir görünmez olayım. Şurada indirebilirsem.
Pelerin kullanımda.
Ahmet, Kuzey Kore tesisine yaklaşıyorsun. Adaya taarruz planlıyor. Askeri yerleşim hakkında elde edeceğin istihbarat çok işimize yarayacak. Kamp çok iyi korunuyor. İçeri sessizce girmenin yolunu bul.
Pelerin kullanımda.
İçeri nasıl sessizce girebilirim ki buradan?
Enerji kritik seviyede.
Tamam. Buldum. Gayet sessizdi bence. Nasıl soruyor İbneye bak ya. Oğlum anana mı sövdüm? Niye böyle yapıyorsun?
Pelerin kullanımda.
Bekleyin oğlum, siz bekleyin. Mermim de yok ya.
Pelerin kullanımda.
Seni buradan alabiliyor muyum?
Enerji kritik seviyede.
Kaçıl kaçıl kaçıl.
Kullanımda.
Ya kuleye pompalı mı çıkardınız ya? Allah kahretmesin.
Pelerin kullanımda.
Hadi çıkar kafanı.
Enerji kritik seviyede. Pelerin kullanımda.
Çok kalabalıklar, çok. Ki benim burada bir şey yapmam lazım. Bir görev var burada.
Pelerin kullanımda.
Şu kamyonun içinde mi? Burası, ah, roket var lan. Sıçtınız oğlum.
Pelerin kullanımda.
Şimdi sıçtınız oğlum.
Enerji kritik seviyede. Pelerin kullanımda.
Bunun içinde mi? Bunun içinde mi? Bunun içinde mi? Nerede ya o şey? Şeyi kullan diyordu.
Pelerin kullanımda.
Ya uf. Oğlum buradan da başlatma ya. Yuh be.
Pelerin kullanımda.
Ya oğlum ben nereye girdim? Ya. Oğlum kalabalık olmasanız ben size göstereceğim de.
Pelerin kullanımda. Pelerin kullanımda.
Bunlar şeymiş lan.
Bunlar nasıl diyeyim, bir üst level askermiş ya.
Pelerin kullanımda.
Ben de diyorum bunlar böyle salak bir şeydi.
Pelerin kullanımda.
Nasıl böyle oyun iş yapabiliyorlar? Beni nasıl öldürebilirler diyorum ya.
Pelerin kullanımda.
Mermim de az, benim mermiye ihtiyacım var. Tam eğilecek zamanı buldu gavat.
Kullanımda. Enerji kritik seviyede.
Taktik ağa bağlanıyorum. İndirme tamamlandı.
Tamam Nomad, aferin oğlum. Uydu haritasında tüm askeri yerleşimlerin yeri görünüyor. Bu saldırı planımıza büyük destek sağlayacak. Kası alanının yerini tespit ettik. Koordinatlarını avuç içinde şu anda görüyor olmalısın evlat. Bir araç bulup yolu takip etmeni öneriyorum.
Komutan bak en az iki rütbe atlamak istiyorum ha. O kadar uğraştım burada.
Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede. Pelerin kullanımda.
Ne tarafa gideceğim lan ben? Da oğlum o kadar geçtim burada ölmem. Ölemem. Kazı alanı.
Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede.
Bunlar takashilerin bordo berelisi herhalde.
Pelerin kullanımda.
Şu tarafa gideceğim. Silaha çarptı ya mermiler. Tamam şu tarafa gideceğim ya, tamam okey.
Pelerin kullanımda.
Şunu da öldüreceğim ama. Nerede o?
Enerji kritik seviyede.
Ay öldüreceğim derken ölüyordum. Aman Allah'ım burası ne böyle?
Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede. Pelerin kullanımda.
Askerler gitgide zorlaşıyor ya.
Pelerin kullanımda. Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede.
Şimdi saldırın. Uyanık kal.
Pelerin kullanımda.
Onu kaybetmeyin. Düşmanı görüyorum.
Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede.
Onu vurdular. Köpek gibi gebereceksin.
Gel gel. Kim geberecek köpek gibi göreceksin sen.
Pelerin kullanımda.
Gavat seni. Köpek gibi gebereceksin. Yalnız bu askerler gerçekten zormuş yani.
Nasıl kaybet?
Ya o kim o sniper?
Pelerin kullanımda.
C e, Tanks.
Enerji kritik seviyede.
Kim o ya orada?
Pelerin kullanımda.
Makineyle sıkıp duruyor. Neredesin Gavat? Öldü de bir tane sniper orada şuradaymış.
Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede.
Strickland, kazı sahasına yaklaşıyorum.
Tamam Nomad. Araştırma kubbesine sız ve Rosenthal'ı oradan çıkar. Sizi almak için bir hava aracı yollayacağım.
Pelerin kullanımda.
Arkadaşlar bu bölümü burada bitirelim. Az önceki yer beni çok zorladı. Yani çok da uzun olmasın. Ee, buradan devam ederiz zaten. Aksiyonun göbeğinden başlayacağız. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz.